Orada Ali Poyrazoğlu çok önemli bir şey söyledi. Ya siyah ya beyaz, gri yok dedi. Anlamadık dedim. Dedi ki iyi olursan yıldız olursun, para, şan, şöhrete ulaşırsın. Kötü olursan hiç uğraşmazsın, bırakır gidersin. En iyisi olacağım işi bulana kadar. Ortası olma dedi. Ne para, şöhretin olur, paran olmaz sürünürsün dedi. Sakın ortası olmayın. Ben de orada düşündüm. Ali abi dedim ki ben ayrılıyorum. Niye dedi? Önün çok açık. E dedim yıldız olamam. Burada sen varsın. Tiyatronun patronu sensin. Biz burada en iyi durumda orta oluruz. Orta olarak da sürünür gideriz sen demiştin. Ben onun için efendi efendi gideyim eğitim hayatına dedim. Ve tiyatroculuğumu orada noktaladım.